Ee, adam diyor ya, sinemaya gitmeyi çok severim. Ha, en son izlediğiniz film? Kutsal Damacana. Ananın amı. <laughs> Ya bu şeyi anlamıyorum. Ee, sinemayı kendine şey zannedenler orospu çocukları var ya. E, bu genelde Kadıköy tayfasının olayıdır. Sinemaya gidiyorum. Ne izledin? Matrix dört. Orospu çocuğusun çünkü. Matrix dört mi izledin? Senin ben kafatasını sikeyim. Güzel mi? Güzel miydi? Sevdin mi? Matrix dört. Evet, sevdin mi Matrix dördü? Sinemaya gitmek seni kültürlü yapmaz kanka. Veya Çakal'ın konserine gitmek seni kültürlü yapmaz kanka. Seni sosyal yapar, okey. Sosyal bir insansın diyebilirim. Ama sırf sosyal yapar seni. Sosyal bir insan yapar. Ama sırf sen o konsere gittin diye kültürlü olmadın kanka. Veya sırf kitap okudun diye kültürlenmedin. Johann Sebastian Bach izledin diye, dinledin diye kültürlenmedin. Evinde plak var diye kültürlenmedin. Veya gece şarap içerken Tolstoy okudun diye kültürlenmedin. Sen sadece toplum ona kültürlü insanların yaptığını söylediği için sen kültürlendin. Kültürlü zannettin kendini. Amına koduklarım. Sırf toplum sana diyor diye onu yapıyorsun. Instagram'da çıkan akımlar senin mizahın olmuş. Kendi mizahını yapamıyorsun. otuz bir sana bundan önceden komik gelmiyordu. Şu an komik geliyor. Veya ayak fetişin yoktu. Sırf Instagram'daki insanlar ayak fetiş dediler diye ayak fetişi varmış gibi de geliyor. Gucci güzel bir marka değil. Sırf insanlar Gucci'yi güzel bir marka olduğunu gösterdiği için sen Gucci'yi güzel bir marka zannediyorsun. Aslına bakarsan Defacto Gucci'den daha güzel. Mercedes senin için klas insanların arabası. Hayır, Mercedes klas insanların arabası değil. Parası olan insanların arabası. Sen Mercedes'e o tanıyı yükledin. Yani toplum onu sana iteledi. Toplum ne diyorsa onu yapıyorsun. Sen kendin değilsin. Onların yaptığı espriler sana komik geliyor. Çünkü kendin espri yapamayacak kadar aptal bir insansın. Recep İvedik herkese komik gelmek zorunda değil. Leyla ile Mecnun'u herkes izlemek zorunda değil. Ezel dizisinin senaryosu herkese güzel gelmek zorunda değil. O insanlar izledi diye sen de komik zannediyorsun. Hiçbir zaman kendi yolunu kendine çizemedin amına koyayım.
Sırf ailen istiyor diye okuyorsun. Henüz hangi mesleği yapacağını bilmiyorsun. Amcılık uğruna sanatı seviyorsun. Ama sanattan henüz bir şey anlamadın. Sırf kızlar seviyor diye seviyorsun. Çünkü sen aptalsın. Hava atmaya çalışıyorsun. Yaptığın işlerde hava atmaya çalışıyorsun. Çünkü sen aptalsın. Çok büyük bir aptalsın sen. Neyin ne olduğunun henüz farkında değilsin. Ama kendini o beyaz Türk olarak gösteriyorsun. Sırf, sırf kızlar kedileri seviyor da evinde kedi besliyorsun. Aslında hayvanlara bir sevgi duymuyorsun. Twitter'da yazılan şeylerden P R yapıyorsun. Twitter'daki insanlar da seni kullanıyor. Bunların farkına var amına koyayım. Bunların farkına var amına koyayım. Eğer senin sevdiğin şeyi sevmiyorsam, eğer senin yaptığın şeyleri yapmıyorsam amına koyayım, ben basit bir insan olarak görüyorsam ben basit bir insan olmaya kalmaya devam edebilirim. Twitter asla kullanmayacağım. Veya Twitter'da senin yaptığın P R'ı asla yapmayacağım. Twitter benim için bir porno izleme sitesi. Başka hiçbir şey değil. Türbanlı porno Twitter. Toplum ne istiyorsa o oldun amına koyayım. Ekonomiyi nasıl düzelteceğini bilmiyorsun veya ekonominin ne olduğunu bilmiyorsun. Ama aklında hep şey var. Dolar düştü, ekonomimiz güzelleşecek. Güzelleşmedi. Toplum ne istediyse o oldun amına koyayım. Güzellik tanımın bile toplumun söylediği güzellik tanımı. Eğer o sene moda neyse güzel kız da o modaya uyan kızdır. Hiç samimi değilsin amına koyayım. Senden nefret ediyorum. Ya bana şey diyen oldu amına koyayım. Sırf pahalı olduğu için bir elbiseyi alırsan o elbise güzeldir. Elbisenin fiyatı senin için çok önemli değil. Elbiselerin fiyatları güzel değil amına koyayım. iPhone en iyi telefon olduğu anlamına gelmiyor pahalı olduğu için. Sırf arkasındaki elma işaretini görsünler diye sana güzel geliyor. Amına koyduğumun iPhone'u. iPhone güzel bir telefon değil. Havalı olmaya çalışıyorsun. Toplumda bir yer edinmeye çalışıyorsun ama kendi fikirlerinle değil, toplumun fikirleriyle. Ve o kalabalıkta kayboldun. Şimdi ne yapmaya çalışıyorsun biliyor musun? Sosyal medyayı kullanarak dikkat çekmeye çalışıyorsun. TikTok videoları çekiyorsun. Ama herkesin çektiği videoları çekiyorsun. Neden? Çünkü kendin video çekecek kadar zeki değilsin amına koyduğumun oğlu. Sen bir eziksin. Asla kimse seni görmeyecek. Asla kimse heykelini dikmeyecek. Hikayelerini yazmayacaklar.
Rap yapıp ünlü olmaya mı çalışıyorsun? Twitch yayını yapıp zengin olmaya mı çalışıyorsun? Olmayacaksın. Nike giydin diye sporcu olmadın amına koyayım. Spora başlayacağım dedin. Gittin bir sürü sporcu kıyafeti aldın. Supplement aldın amına koyayım. İki ay sonra sporu bıraktın lan. Neden? Çünkü anlık bir hevesti. Toplum onu yapmanı istiyordu. Oğlum kendi fikirlerin olsun. Kendi omurgan olsun lan. Siyasi görüşün bile insanların siyasi görüşü. Kendi görüşün değil çünkü bilmiyorsun, araştırmadın. Tarihten bir habersin amına koyayım. Tarihi bilmeden geleceği yorumluyorsun amına koyayım. Sen aptalsın. Seninle aramızda çok büyük bir fark yok. Ben de aptalım. Ama ben aptal olduğumun farkındayım. Sen aptal olduğunun farkında değilsin. Sen hala da kendini mükemmel bir insan zannediyorsun. Herkesten farklıyım kafasındasın. Hayır orospunun çocuğu, kimseden farklı değilsin. Bok gibi bir hayat yaşıyorsun. Teşekkür ederim.
With your feet on the air, your head on the ground. Try this trick and spin it, yeah. You have a collapse if there's nothing in it, and you'll ask yourself,
Yok oğlum, yayın niye kapatayım amına? Neyse. Biraz gaza geldik amına koyayım. Yok, telif yemezsin. Bu müziğin telifi yok. Güzel, biraz içimi döktüm amına koyayım.
Colors, color, color, color.